Diyorum. Bir sıkıntı var, o da kamp yerimiz belli değil.
Evet, o çok ufak bir sıkıntı ama.
Onu yola bıraktım. Ben bütün doğum günümü planlarken şunu söyledim. Yolun kendisi olacağız.
Ulan dayı.
Yogacı olduğum için kendimi saldım, bıraktım. Hiç plan yapmadım. Son güne kadar hiç plan yapmadım. Hala plan yapmış değilim.
Tut tut.
Sıkıntı yok.
Yokuş çıkacağız.
Arkadaşlar her zaman yolun kendisi olmak çok iyi bir fikir değilmiş. <laughs> Ama buradayız yani, yapacak bir şey yok. Burayı bulana helal olsun. Burada da başımıza bir şey gelecekse gelsin artık, ne yapayım. Herkese merhaba. Şu anda kamerayı çok enteresan bir yere koyduk. Her an düşebilirsiniz. Bugün benim doğum günüm. Biz de kamp yapmaya geldik. Kerimcim selam ver yavaş.
Merhaba.
Adacım selam ver.
Merhaba desene.
Merhaba. Ay adanın biraz yer sıkışık tabii, arkası dolu.
Adanın <laughs> başına güneş geçti.
<laughs> Adanın başına güneş geçti. 3 araba gidiyoruz. İşte 10 kişi falan olacağız galiba. Güzel olmasını planlıyorum. Bir sıkıntı var, o da kamp yerimiz belli değil.
Evet, o çok ufak bir sıkıntı ama.
Onu yola bıraktım. Ben bütün doğum günümü planlarken şunu söyledim. Yolun kendisi olacağız.
Ulan dayı.
Yogacı olduğum için kendimi saldım, bıraktım. Hiç plan yapmadım. Son güne kadar hiç plan yapmadım. Hala plan yapmış değilim.
Tut tut.
Sıkıntı yok.
Yokuş çıkacağız.
Hala daha plan yapmış değilim. Gidiyoruz. Daha önce bir yerde kamp yapmıştık.
Dedim ben.
Neyse ben sizi böyle tutmaya devam edeyim.
<laughs>
<laughs> Daha önce biz bir yerde kamp yapmıştık. Orayı bulmaya çalışacağız. Orası çok güzel. Kimsesizdi. Sadece biz vardık yani. Bizim haricimizde 2 kişi falan vardı belki.
Belki.
Öyle oraya gideceğiz. Bakalım, umarım bulabiliriz size. Unut, sevme beni. Bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran gözyaşı dolu.
Konum var mı? Konum atmışız sana 2 sene önce.
Atacan 2 sene önce sana konum attık. Kerim attı.
Ben sana atmışım hem de. Atacan'ı salak sana niye <laughs> konum atar?
Atacan'a. Sen 2 sene önce yoktun. Bulamıyoruz.
Konum yaz, konum. Bak bizim konuşmalara gir.
Çadır de. Bak dur Atacan, oraya gir, çadır falan yaz. Biz çadır kurduk demişizdir muhtemelen.
Filtreler var direkt. Konumları gösteriyor. Dosya dosya.
Gösteriyor mu? İyi öyle.
Benimle konuşmana gir. Konum paylaşılan konumlar diye klasör olması lazım.
Bulamıyoruz yer.
Ben sezgilerimi kullanayım mı?
Arkadaşımız kullansana ya, sen bence bulursun.
Tamam.
Batu'nun sezgilerini denedik, olmadı. Batu bizi yolu bildiğini söyleyip hiç kimsesiz bir yere getirdi ama güzel görünüyor.
Ve Batu şu an önden gitti, yine kayboldu.
Batu gitti, yine kayboldu. Olsun, <laughs> ben böyle eğlenceli olacağını biliyordum.
Alkoller bizde, boş ver.
<laughs> Umarım siz de eğleniyorsunuz.
Ben şu an çok eğleniyorum.
Ben de eğleniyorum. Şimdi Batu'ya birazcık laf edeceğiz inince.
Böyle yolları severim ben.
Ben de eğleniyorum.
Ben kaybolmayı severim ben ya.
Eğlenmeyenler artık yapacak bir şey yok. Evet.
Güzel oluyor.
Yani
Batu yok.
Bulacağız umarım. Bulacağız.
Ya ben şöyle bir harita açtım baktım.
Evet.
Bence şu koya gidebiliriz. Şurası.
Tarif et o zaman. Bıdık.
Orayı tarif et. Nereye yakın buraya? Öyle bir şeydi sanki.
Yunan'daymış.
Biz de bu arada interneti falan kapattım ben çünkü Yunanistan her an çekebilir.
Ben de kapattım.
Umarım bu yolun sonu Yunanistan'da bitmez.
İyi, ben de kapıyorum o zaman sistemi.
<laughs>
Sol sağ yaptık ya, bu sefer bu tarafa gelelim.
Yunanistan olmasın.
Sola gidelim bence.
<laughs> Neyse.
Batu nereye gitti bilmiyoruz ki ama.
Bence sola gidelim.
Ben sizi bu kaos bitince haberdar edeceğim.
Diyorsun.
Bir deneyelim orayı.
Döndük, bekliyoruz. Gelirsek çıkamazsınız. İkimiz de çıkamayız.
Sağ mı yaptınız? Nereden gittiniz?
Bence böyle bir yoldu. Yola bakın.
Bebeğim şimdi siz gel aşağı doğru iniyorsunuz ya.
Geldiğimiz yola geri dönüyoruz komple. Pırlantanın oraya.
Evet.
Tamam.
Ay Atacan da orada, kıyamam. Dönüyoruz.
Bir şeyler yapayım.
Bir şeyler gitti yalnız şu an.
Plansız olunca böyle. Ne gitti? Ne gitti Kerim?
Bir şeyler gitti arkada.
Arabanın altının canından.
Arkada bir şeyler gitti.
Aldıklarımızdan. Neyse onunla cana geleceğine. Gel gitsin boşver. <laughs> Gitmesin.
Gerizekalı.
Bakalım.
Ama şey, ay grup dağıldı çocuklar. Arkadaşlarım yarısı başka yerde.
Biz birlikteyiz şu anda. Size konum atalım, gelin yani. Neden başka yere gidiyoruz? Anlamadım. Nerede?
Böyle bir yere geldik. Daha önce ben sanki bu yolu hatırlıyorum. Bu taraf gibiydi.
Biz şu an bir yerde değiliz. Geçen yılki konumdan, yani 2 yıl önceki konumdan yola
Ben
Hatırlayarak gitmeye çalışıyorum.
çıkarak oraya gitmeye çalışıyoruz.
hatırladım bir kısmını. Atacan da Kerim de ben de hatırlıyoruz bu kısmı. Ama sağ ve sol ayrım var. Ben sanki sağ taraftaydık diyorum.
Toprak yoldayız. Bize konum atalım size.
Haritada sol tarafta deniz var diyor.
Nerede o?
Bilmiyorum, bakacağız.
Kerim konum atar mısın?
<laughs> Kerim.
<laughs>
Ali Tek'in sağ yapınca gerçi sağ yine bokun yolu galiba.
Halitler bir yer bulmuş. Biz Çiftlikköy'ü full dolaştık böyle. <laughs> Atacan gidiyor, dönmeyecek galiba.
Dilşah paylaşmış.
Hayır, Halit'in ki.
Dişah mı tam konum paylaşmış?
Biz şu mu benden önce attı?
Bulacağız.
Evet. O canlı paylaştığı için.
Halit bir konum paylaştı. Oraya gideceğiz şimdi. Bakalım. Durmadı. Atacan gidiyor. Gerçekten bizi terk etmiş olabilir. Arkadaşlar her zaman yolun kendisi olmak çok iyi bir fikir değilmiş. <laughs>
Geçen seferki yerdeyiz demiş.
Ne?
Geçen seferki yerdeyiz demiş, bulduk.
Evet.
Allah'ım çok şükür.
Abi Allah aşkına biriniz açsın, açamadım ben, yapsın.
Çok şükür.
Melo yapsın.
Çok mutluyum. Ne yapayım?
Ada yapsana internetini açıp. İnternetim mi yoksa?
Gel, ne oldu?
Amcam hadi evine git ne olursun.
Oha, tur otobüsü gelmiş.
<laughs> O biraz fazlaymış.
Hatırladım evet. Sağ tarafta çöp vardı. Buradaki çöpe atmıştık her şeyi. Evet. Açmamışlar.
Bulduk.
Nerede? Ha gördüm. Orada yer var mı?
Yeri bulduk ama şu anda birazcık kalabalık.
Oraya mı park edeceğim? Niye kapıyor?
İnsanlar gittiğinde çadır kuracağız. Normalde hiç böyle insan yoktu burada. Gerçekten burayı da bulana helal olsun yani. Geldiğimiz yolları görmeniz lazımdı. Böyle dağlık taşlık bir yerde.
Oh. Birayı açmış.
Helal olsun sana Halit'ciğim.
Bizde de Sprite vardı.
Sarılacağım sana.
Sprite içtim ben.
Sarılacağım.
Koyarak
<laughs> Anlatır mısın? Nasıl buldun?
Helal olsun.
<laughs>
Batu Bey ile beraber arabada geliyorduk.
Helal olsun.
Baktık ki Kerim tam terse gidiyor. Dedik ki Kerim'in gittiği yönün tam tersine gidersek her zamanki gibi istikametimizi buluruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ve bakınız ki geçen seneki sazlığımızı
Çeksin söyle. Kamera arkasında.
Tam da burasıydı.
hatırlarsınız.
Göstereyim size.
Sola dönüyorsun ya. Bunu dedim ki bak sola dönelim de. Bunun ikisi de dedi ki sağa dön.
Bura böyle küçücük bir yer. Hani küçücük bir adam mı denir ne de böyle küçücük bir ayrımı var.
Sağdan gidelim. Kardeşim ben
Zaten akşam millet kalktığında çadırları kurarken de size göstereceğim. Şu an çok kalabalık ama muhtemelen işte yazlı olan insanlar geldiler. Gerçi çadırlar falan da var bayağı ama buradayız yani, yapacak bir şey yok. Burayı bulana helal olsun. Burada da başımıza bir şey gelecekse gelsin artık, ne yapayım. Bayağı iyi çünkü yani. Gece denize falan gireceğiz. Umarım çok güzel olur. Bu kadar kalabalık beklemiyordum ama gidecekler. Enerjiyle ben kaldıracağım. Bulduk. Bir şekilde bulduk. Mutluyum. Size helal olsun. Konuşabilirsin.
Kolaydı. Yani.
Bizi ilk yanlış yere götürdüm, Planta plajına.
İşte fake attık bazen lazım yani böyle şeyler gerekiyor yani.
Bize güvenmediğiniz için teşekkür ederiz bu arada, arkamızdan gelmediğiniz için.
Özrünü diledi.
Her zaman.
Keşke ben... Ha?
Bir gidecek oğlum hepsi Stop sordunuz.
Gidecekler abi.
Ben hepsine sordum.
Oğlum 20 tane çadır var lan.
Vallahi sordum. Sordum lan.
Atacan bir insan var.
Kardeşim nasıl bulduk ama? Ha?
Şu kadarcık insan var.
Azıcık.
Biraz insan var evet. Aa bir şey.
Bizim de korkumuz şu, hani şimdi çadır, uyuyacağız, edeceğiz filan, başımıza bir şey gelir mi, birisi bir şey yapar mı diye korkuyoruz. O yüzden hani kalabalık olmasın diyoruz ama bu kadardan bir şey olmaz artık, ne yapalım. Biz de 10 kişiyiz. Duymayacağız zaten. Şimdi fotoğraf çekildik. Aa, elbisemle görün beni. Ve Atacan beni çeker misin? Bir elbisemi göstereceğim size. Ellerimde bu arada bikinilerim var, birazdan giyeceğim. Bunu tutsana. Bu haldeyim şu anda. Şimdi bikinilerimi giyeceğim. Denize gireceğim artık. Fotoğraf çekildim. Tabii ki bu halde kalmayacağım yani. Hani çadıra bu şekilde geliyor mu demeyin. Fotoğraf çekilmek için böyle giyindim. Şimdi denize gireceğim. Sizleri öpüyorum. Gecenin ilerleyen saatlerinde görüşürüz. Denize geldim. O zaman yüzeyim. Şeymiş. Ne yapıyorsun? Ah, denize girdim. Daha çadır kurmadık bu arada. Denize girdim. Çünkü artık çok sıcak geldi. Başımıza güneş geçti zaten. Biliyorsunuz yolu falan bulamadık. Şu an tipim nasıl hiç bilmiyorum bu arada. Şimdi nefes nefeseyim, size sadece bir durum güncellemesi yapayım dedim. Çadırları kurarken göstereceğim. İnsanlar gitmiyor ya. Gitsinler artık, kuracağız çadırları. Böyle. Sizi öpüyorum. Ah, düşeceğim. Bu arada bakın etrafıma, böyle tam bir dağlık alandayız. Böyle.
Buralar dağlık. Şu ilerisi işte deniz. İlerisi dediğimde hani 3 saniye falan yürürken. Orası deniz. Orada gireceğiz. Zaten deniz kenarına kuracağız kampımızı da. Size göstereceğim. Şimdilik durumlar böyle. Halitciğim memnun musun durumundan?
Ben mi?
Evet.
Memnunum şu an. Havlumu ver daha.
Deniz güzel miydi? Al havlunu.
Havlumu ver daha.
Havlumu unutmuşum ya. Her şeyi alıp havluyu unutmuşum. Ah. Nasıl?
Güzel. Bulduk ya.
Mutlusun.
Biz bulduğumuz için gayet güzel bir yer yani.
<laughs> Sen süpersin. Tuğçe ile Mert gelmediler. Onlar da yoldalar. Geliyorlar. Zaten çadırda kuramadığımız için hiçbir şey kaybetmediler. Biz böyle oturuyoruz. Sizi çekiyorum. <sighs> Yemekleri yedikten sonra herhalde kurarız çadır. İnşallah bugün çadır <laughs> kurarız. Ama gidiyorlar yavaş yavaş. Hayır boşalıyor. Ben gördüm azalmış yani. Biz sahile geldik. Fakat hala çadır kuramadık. Saat 7.30. Kaçta geldik biz? 4'te mi geldik?
4.30 falan.
4.30 falan gibi geldik. Hala çadır kuramıyoruz çünkü insanlar evine gitmiyorlar. <laughs> Özellikle arkamda gördüğünüz <laughs> amcalar gitse çok mesut olacağız yani. Ama şurası boş. Şimdi birazdan şuraya kurarız muhtemelen. Yemekler gelsin. Onları yer. Bir denize girer sonra kurarız diye düşünüyorum, değil mi?
Onları yer kurarız, sonra denize gireriz bari.
Tamam. Onları yiyeceğiz, kuracağız. Sonra denize gireceğiz.
Çünkü geçe kalmayalım tabii.
Tamam. Geçe kalmayacağız. Ve parti başlasın. Kargocu mu?
Hepimize sandalye var şu anda bence.
Evet, sandalyemiz var. Geldi yemeğin Ada. Nasılsın?
Çok mutluyum.
New York var bir tane zaten New York.
Oh neydi? Ne söyledik biz?
Margarita.
Hayır, New York.
Ben ve Ada vejetaryenız, o yüzden margarita söyledik.
Yoğurtlu sos alsaydınız keşke.
Bu tarz bir şey.
Vallahi yoğurtlu sos aklıma gelse söylerdim, parasını da verirdim.
Şimdi yemek yiyeceğiz. O kadar acıktım ki, o kadar acıktım ki inanamazsınız.
Arabada.
Şu anda yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra çadırları kuracağız. Millet de gitmiyor, inatla gitmiyor.
Meli bunları şeye koyuyorum şu an, oturma pizzaları.
Yavaş yavaş biz yemek yedikten sonra muhtemelen bir denize gireriz. Sonra çadırları kurarız. Öyle açık kuramayacağız herhalde biz bugün. Sürekli söylüyorum ama hani olduğu kadar yapacak bir şey yok. Bu çok olmadı mı Atacan?
Ha? Bu rahat ya, evet.
Ama bir dakika.
Bu bayağı büyük görünüyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ortadan çıktı sanki.
Sakarya.
22 bin küsürle kapadı.
Hop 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 hop. Buradan fazla geldi buraya.
Burada da kaldı.
<laughs> Bu burada bak.
He, dur. Hayır, ortadaki.
Hala bir dakika dur.
Ay burada bayağı kaldı.
Tamam bak bu böyle, aynen bu böyle bir şey olacak şu an. Bak şunlara
Bak bizim hat oldu abi seninle.
Sen bunu buna kuracaksın. Bak bunları buna tak. Senin o köşede yok mu?
Bitince artık gösteririz.
Şunlardan.
Kapısını şu tarafa alalım mı?
Neresi?
Çevir.
Şuraya
Dört taşı.
Oha, bayağı güzel.
Bu zaten öbür tarafta da kapısı var.
Aynen.
Öbür tarafta üstü var.
Boşu boşuna döndürdü.
Melo.
Çadır kurma konusunda bir mükemmelim be. Hemen şuraya gidip yardım edeyim.
Bir tane alırım atarım.
Nerede gelin denize dönelim madem. Ama çok görünecekmiş gibi.
Alırız yavrum, biz alırız, sen dert etme.
Şimdi saat kaç? 8.30-9 falan.
Saat kaç?
Saat kaç?
9.
9'muş saat şu anda.
9 mu?
9'a 5 vermiş.
9'a 5 var.
Biz böyle çadırlarımızı da kurduk.
Evet.
Denize girdik son bir kere. Şimdi gece tabii gireceğiz.
Gece bir daha gireriz.
Gece öyle küçük bir şeyler koyarım diye düşünüyorum. O kadar çok çeker miyim bilmiyorum. Zaten karanlık olduğu için görünmez. Ateş falan yakacağız. Onu da gösteririm. Helal olsun size.
Yok.
Sizi yine tebrik ettim.
Yok yok, çıkmış ya.
Buraya ama şey kolonya sıkalım.
Süpersiniz.
Sıktım.
Şu anda ateşin ışığındayım.
Bir şey bir tek Allah. Ya atıp durma şuraya.
Kavga etmeyin. Ateşin ışığında video çekilebilirmiş. Bunu fark ettim.
Diyorum ben.
Ateşimizi göstereyim.
Oğlum bak bitti.
Denize falan girdikten sonra burada ısınabiliriz.
Ama ayağımla yaparsam
Güzel olacak. Geceye tekrar gireceğiz zaten. Bu kadar. Herhalde geceden bu kadarcık şey yapabilirim. İleride belki konuşursam konuşurum yine, sizi öpüyorum. Ne yapıyorsunuz?
Yapayım mı? Söner ki direkt ateş söner.
Havluları mı kurutuyorsunuz?
direkt sonuna.
Biz yaklaşık 3 kere, yani daha doğrusu ben yaklaşık 3 kere denize girdim. Deniz çok güzel gece, çok güzel ya. Böyle yatıyorsun gece, yıldızları izliyorsun falan. Acayip güzel yani. Hani girmediyseniz kesinlikle öneriyorum şu anda. 4 tane arkadaşım galiba denize giriyorlar. Öyle. Bu gece böyle çok güzel gidiyor. Oturuyoruz, şarkı dinliyoruz. Çok güzel, eğlenceli gidiyor. Kerimciğim ne yapıyorsun?
Ay burayı kaldı.
Bakayım sana.
Ya Allah Allah.
Şey diyeceğim, Kerim neden mangaldan çıkmış gibi?
Güzel bir kostüm oldu belki.
Şu bak şeyde kaldı. Kerim bak şurada kaldı.
Ha, kumları mı şey yapıyor?
Hayır hayır, o şurada bak, şurada, orada değil.
Batu nerede oğlum?
Kerim'in bacaklarına bakın.
Ya şurada şurada ya.
Ya pislik yapıyor sen boş.
Benim sırtım mı siyah?
Evet, senin sırtın siyah.
Siyah. Dur dur dur.
Kameraların önünde yapma bunu.
İstendir.
<laughs> Ay, biz toplandık. Bizim çadır şuradaydı. Toplandık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.